açmalama <laughs> pardon ben mi yanlış hatırlıyorum Ciyaklamak istemiyorum siz ama siz normal misiniz ben ya ben gayet normalim ee, çok fazla sporsun bahar ve ellerini göremiyorum ellerin nerede bu arada bir şey söyleyeceğim nerede? biri gerçekten cevabı hak eden bir soru soracak mı ya da ben sadece teşekkür mü etmeliyim Bir ee, cevabını verebilirsin teşekkür ederim ellerin nerede diye sordun ellerim yani... ayaklarımın altında Göstereyim ah. mi? Can senin kız arkadaşın falan var mı? soru. Hmm. Yok. Senin var mı erkek arkadaşın? <gülüyor> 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 artık yok. Hemen Subaşı, Zanlı Biliş ve Aleyhin Tilki'den sonra Türkiye'nin en güzel kadını benim. Titilos belgeseli. <laughs> <laughs> Bu canlı türünün IQ'su çok düşük olsa da bazıları beyinsiz yaşamayı başarabiliyor. <laughs> Ateşler ilginçtir. Stil mücadelesi verirken anırma özelliği ile bilinir. İşte bir stil üstün sıçmaya gidiyorum kombini. Sıçmaya gidiyorsun değil mi? Evet. yeter yeter! Tamam mı? Güzel bir şey geldik. Gözümü gönlümü açtım. Ayakkabılar ya. Neredesin? sen? Bu ayakkabılar ya. Sen? Amca, ha? <laughs> İnşallah sen senin bir an önce ular. Falan olur. Ben seninkisi gibi olmasını istemem. Teşekkür ederim. Neyse böyle de diş fırçasına falan benziyorsun. Teşekkür ederim. Teşekkür yani, yani Bahar her şey için. Siz ben eleniyorum. Hayır biz eledik seni <laughs> ben Bahar. Ben eliyorum. Teşekkürler. Siz, ben kendim eledim şu an. Aha. Tamam. Zaten biz senden önce seni elemiştik. Teşekkür ederiz. Her şey için. Ee, jüri bir karar verdi. Sizin de hep söylediğiniz gibi yüz ölçümüm eşittir. Doğu Anadolu bölgesinin yüz ölçümü. O yüzden büyük parçalar tercih ediyorum ki her şey bir orantı içerisinde olsun. <gülüyor> Biz gülüyoruz sen ağlıyorsun. Harikasın.